Merhaba, ben diş hekimi Sibel Özavcı. İstanbul doğumluyum. Diş hekimliği eğitimimi 1983'te Hacettepe Üniversitesi'nde başladım ve İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne yatay geçiş yaparak 88 yılında buradan mezun oldum. Mezuniyetim sonrasında çeşitli yurt içi ve yurt dışı kongre ve kurslara katılarak implant cerrahisi, buruksaman hastalarda yani dişlerini sıkıp gıcırdattığı için aşınmış dişlerin tedavisinde ve estetik diş hekimliği başta olmak üzere genel diş tedavilerinde uzmanlaştım. Günümüzde gelişen teknolojiyle okulda aldığımız tedavi konseptleri tamamen değişti ve her gün yeniliklerle değişmeye devam ediyor. Dolayısıyla eğitimime halen katıldığım kongre, kurs ve seminerler ile devam ediyorum. Sayın Galip Gürel'in Avrupa Başkanlığı'nda yaptığı Estetik Diş Hekimliği Akademisi Derneği'nin aktif üyesiyim. Konusunda uzman diş hekimi arkadaşlarımla Bakırköy temsilciliğini üstlenerek kendi aramızda eğitimler, seminerler düzenliyorum. Diş hekimliğini el becerime güvenerek seçmiştim. Muayenehane pratiğine geçtiğimde diş hekiminin el becerisinin yanında estetik vizyonun olması, sürekli bilgilerini yenilemesi ve bunun yanında hastasını anlayıp ortak bir tedavi seçeneğinde uzmanlaşmasının başarılı tedavilerin ortaya çıkmasını sağladığını gördüm. Bu da beni her an dinamik bir yapıda tuttuğu için bugün halen iyi ki bu mesleği seçmişim diyorum. Ben diş tedavisinde ağrısız, estetik görüntü kaybı yaşatmayan, başarısı uzun sürecek ve en kısa zamanda gerçekleşecek uygulamalardan yanayım. Kendimi hastamın yerine koyduğum zaman ben bunları böyle tercih ederdim diyorum. Defalarca randevulara gelinmesi, her işlem için başka bir uzman hekimle tedavinin sürdürülmesi günümüzün stresli ve hızlı yaşamında tercih edilebilir bir tedavi seçeneği değil. Hepimiz yoğunuz ve zamanla yarışır bir halde yaşıyoruz. Felsefem teknolojinin sunduğu avantajlarla bilgi ve deneyimimi birleştirerek hastalarıma ağrısız, hızlı, dayanıklı ve estetik tedaviler sunarak güzel gülüşler kazandırmaktır.